Cupra Terramar'la birlikteyiz. Arca Otomotiv Bursa Cupra bayisindeyiz. Onlara da çekim imkanı için teşekkür ediyorum. Gelin tasarımla başlayalım. Bu araç Tiguan'ın aslında sportif bir kardeşi. Volkswagen grubu modeli olan Tiguan'ın sportif bir kardeşi. Bakalım bizlere neler sunuyor. Bu araçta 1.5 litrelik e-TSI Multihibrid ünite yer alıyor. Tasarımla başlayalım. Zaten Cupra'ları biliyorsunuz, sportif karakterli otomobiller. Ön tarafta diğer Cupra modellerine benzer şekilde hırçın bir bakışı var bu arabanın. Bronz renkte Cupra logomuz. O da yine Cupra'nın kendine has karakteristik bir özelliğidir. Aşağıda önde kamerayı görüyorsunuz. Bu araçta 360 derece kamera sistemi sunuluyor. Farlarımız adaptif LED ve o üçgen formlar burada da kendini gösteriyorlar. Gayet şık bir ön dizaynı var arabanın. Sportif bir karakteri var. Aşağıda sis farımızın çevresinde ve aynalarımızda böyle gri renkte, nardo gri tonlarında eklentilerle burası biraz hareketlendirilmiş. Aynı ton zaten plaka çevresinde ve ön ızgarada da yer alıyor. Bu da bir kontrast uyumu içine sokuyor arabayı. Siyah renk de bu arabayı bayağı böyle ağır ve dinamik göstermiş. Yan tarafa geldiğimizde burada 19 inç çapında 255 45 19 lastik ebadında jantlarımızı görüyorsunuz. Bunlar siyah ve elmas kesim birlikte harmanlanmış. Yine o dinamik formda üçgen detaylar taşıyor kendinde. Yan tarafta az önce söylediğim gibi aynalarımız zaten nardo gri, altında kameralar var 360 derece kamera sisteminden dolayı. Tavan raylarımız da siyah, kapı çerçevesi de siyah. Böylece araba daha bir dark olmuş. Jantlar da mesela simsiyah olsa bu araba <laughs> çok gaddar bir duruşa sahip olur. Anahtarsız giriş çalıştırmayı artık söylemiyorum zaten. Böyle bir arabada standart olarak sunuluyor. Dediğim gibi bu Cupra'nın en büyük modeli şu an. Tiguan'ın kardeşi. Bayağı da hoşuma gitti açıkçası. Karartmalı camlarımız var. Bu üstteki çıta arka C sütununa geldiğinde genişleyerek bagajın camındaki bu çıkıntılı parçaya dönüyor. Gayet bütünleşmiş bir tasarım oluyor burada. Stoplarımızın yan tarafında bir Terramar model detayı işlenmiş buraya. Arkaya döndüğümüzde burada aydınlatmalı bir Cupra logomuz ve komple boydan boya uzanan stoplarımız, bronz renkteki Cupra yazımız bizi karşılıyor. Tampon tasarımı da yine o dinamizme bir vurgu yapıyor. Elektrikli bagajımız var. Şöyle basayım ve açalım.
Bagaj alanımız gayet güzel. Şu an ekranda da hacmi yazıyor zaten. Bu rafı iki katlı olarak kullanabiliyorsunuz. Altında da Sennheiser ses sisteminin subwoofer'ı yer alıyor. Etrafında köpük parçalar, altında bir yalıtımımız var. Sağda solda oyuklarımız var. Burası da gayet güzel. Sol tarafa baktığımızda da burada 230 voltluk bir priz ve 12 voltluk bir çıkış yer alıyor. Sağda solda LED aydınlatmalar da yerleştirilmiş. Elektrikli bir bagajımız var. Dediğim gibi araba çok güzel, çok büyük. Siyah da fena durmuş. İç mekana geçelim, bir de içeri bakalım istersen. Kapıyı tam açtığımda buralar böyle yumuşak kaplamalı. Burada o bronz detaylar devam ediyor. Burada gözümüze çarpan Sennheiser tabii ki. Sennheiser ses sistemi var bu araçta. Buralar deri kaplamalı. Gayet güzel ve hoş. Şu kısımda yumuşak tercih edilmiş. Hadi bir de içeri geçelim. İç mekana bakalım birlikte. Şimdi ilk önce söyleyeceğim şey bu koltuklar. Oldukça sportif ve şık bir koltuğumuz var. Alkantara deri karışımı. Şu kısmı böyle Cupra vurgusu yapıyor. Logoya benzer bir girintisi var. Gayet güzel. Koltuklar çok rahat. Sol tarafta 3 hafıza var. Sağ taraf elektrikli, sol tarafta elektrikli ve hafızalı olarak koltuğumuz sunuluyor. Direksiyona baktığımızda aslında bu iç mekan yeni Volkswagen'lerin iç mekanını andırıyor olsa da direksiyonumuz o eskiden gelen Cupra direksiyonu. Benim daha çok hoşuma giden direksiyon. Solda VZ butonu, sürüş modlarına geçiş yapabiliyorsunuz. Sağda aracı çalıştırma butonumuz var. Direksiyon ısıtması var bu araçta. Vites kolu buraya alınmış. Burası o yüzden daha boş. Burada bir kablosuz şarj ünitemiz var. İki bardaklığımız, anahtar için bir oyumuz, ESP kapatma tuşumuz, kapı kilitlerimiz ve elektrikli park freni buraya yerleştirilmiş. Ortada baktığımızda genişçe bir kol dayaması var. Şuraya kadar gidiyor bu kol dayamanın altındaki göz. Yeterli, gayet güzel ve bunun yüksekliği ayarlanabiliyor. İleri geri ayarı yok ki zaten tam elimin altında oluyor. Malzemeler buralar yumuşak dokunuşlu. Burası böyle farklı bir dokuya sahip. Burada böyle plastik işlemeli bir dokumuz var. Torpido gözümüzde gördüğünüz gibi gayet yeterli. Çok aşırı küçük değil, büyük de değil, yeterli. Gayet güzel bir torpidosu var. Onun haricinde şurada ortada giden bir parçamız var. Onda da bu dokular devam ediyorlar. Klima menfezlerinin yönlendirme kolları da bronz renkte tercih edilmiş. Bunlar da böyle bronz renkte tercih edilmişler. Baktığımızda burada elektrikli cam tavanımızın kontrolleri yer alıyor. Gayet devasa bir cam tavanı var. O da güzel. Güneşliklerimizde makyaj aynaları sunuluyor. Bu da zaten artık olması gereken bir özellik. Ekran olarak şu an araba taşıma modunda olduğu için açılmıyor zaten. Anahtar bende olsa da açılmayacak ama bu ekran diğer Volkswagen modellerinden ve Cupra Leon'daki ekranla aynı. Bende var Cupra Leon videosunu izlemediyseniz kartlardan izleyebilirsiniz. Orta dijital göstergemizde yıllardır Seat'ın ve Cupra'nın aynı zamanda Volkswagen grubunun kullandığı ekranlar. Bir de arkaya geçelim. Arka yaşam alanına bakalım. Bakalım Terramar'ın arka yaşam alanı nasılmış? Bu tek parça koltuklara rağmen arkada nasıl bir şey sunuyor bize? Onları görelim. Şimdi arkaya geçtim. Bu koltukların sırtlık ayarı var. Şu an en yatıktalar. Şöyle bir tık kaldıracağım. Ben böyle daha rahat ediyorum. En yatık çok Yatık geliyor. Çok rahat bu arada. Uzun yolda çok rahat. Diz olarak böyle bir karışlık bir diz mesafesi var. Baş olarak da yine 5 parmağım rahat giriyor. Benim boyum 1.76. Ortada bir kol dayaması var. Buradan bir bagaj erişim bulunmuyor ama onu söyleyeyim. Bu alan Cupra modelleri içinde dedim ya en büyüğü diye. Hakikaten en geniş Cupra bu. Cam tavan tam bana gelmeden bitiyor. Aslında biraz daha uzun olsaydı daha güzel olabilirdi diye düşündüm. Tam tepemde bitseydi daha hoş olurdu ama şu anda güzel. Siyah tavana rağmen cam tavan olması içeriği ferahlatıyor. Bu koltuklar tek parça ama arka koltuk önden yukarıda olduğu için ön taraf bakışım daha güzel. Genel olarak arkada anlatacaklarım da böyleydi. Ortada 3. bölge klima kontrolleri, 2 adet Type-C çıkış bulunuyor. Hafif de bir şaft tüneli var ama burada omuz mesafesi yeterli olduğu için sağa sola ayaklarınızı açarak 3. yolcu oturabilir. Emniyet kemerleri için de yuva yapılmış. Çıkıntıları size batmıyor, tokaları. Böyle 3 kişi burada seyahat edilebilir. O anlamda güzel. Dediğim gibi sportif bir Tiguan ve en dolu Tiguan'dan yaklaşık 200 bin lira liste fiyatında daha ucuz. Nakit alımlarda vesaire bilgi almak için Arcı Otomotiv Bursa ile iletişime geçebilirsiniz. Kendilerine tekrar çekim imkanı ve destekleri için teşekkür ediyorum.